Hamiye salamlar dostlar. Bugün sizlere kart açılma edeceğiz. Futbolcu kartı. Bu en güzelliklerinden de değilsin. Güzeldir. Evet. Bir de kamerayı tut da. İçinden ne kadar on bir lira? Otuzdan çok da on bir Beş diğeri. Beş diğeri. Tanımıyorum. Bun evvelin futbolcusu Robert Lewandowski. Piqué, arkadaşı Piba bu çok keşif oyuncusu. Evet. Yo bu. Evvelin müdafiyesi Frank De Jong. Bu da De Jong. Piqué Sergio Roberto bu da tapılmayan karttı. Bu Çimdol. Ha, Ansu Fati. Iniesta çok keşif karttı. Sevgili Roberto. Yok amaçlı o Pedri. Short Alba. Rafinha. Yamal. Bu arada dostlar kanalımıza Pigou. like atıp abone olmayı da unutmayın. Bura bir tane kanal koydum. El Hatiker el tat. Bisket. Bu da Keşed Fernando Torres. <laughs> İnyaç. Peña. Galatasaray'ın evvelki oyuncusu. Dem vermişti buha. işə gəlsə. Çox gözəl kartlar. A, bir də video aidan da gələ. Dostlar, indi bunlar belədir. E, bir dənə də bu bunlar, bunlar içinə də qaşı. Kart deyim, kart biz sizə göstərəcəyik. Hə, deyim, kartları göstərəcəyik. Nəysə şey, dostlar, bu videomuz bu qədər. Sonra görüşərik. Bay.